Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P K X D'de benim çekmemi istediğiniz, yani en sevdiğiniz içerik olan alışveriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte alışveriş yapacağız ve size hemen almak istediğim alacaklarımı gösteriyorum. Şu tavuk sürpriz kutusunu alacağız. Sonrasında arkadaşlar bu biliyorsunuz bu paketler geri gelmiş. Ben bu paketi almak istiyorum. Şu ayakkabısı ve tişörtü çok şık duruyor çünkü bunu alacağım. Sonra arkadaşlar şu paketi çoğunuz almışsınızdır zaten. Yüzü çok tatlı ve açıkçası kıyafetleri de çok güzel. Bu paketi alacağım bir de. Sonrasında da arkadaşlar bundan belki bakarız. Sonrasında zaten başka alacağım bir şey yok. Biliyorsunuz arkadaşlar P K X'de altıncı yıl dönümü e, güncellemesi gelecek. Geri kalanını da o zaman şey yapacağım. Şimdi hemen gelin alışverişimize geçelim o zaman. Geçmeden önce siz kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. O zaman artık geçebiliriz. Bir dakika, tıklayamadım. İlk öncelikle ne olur ne olmaz falan diye şu paketi alacağım. Hemen e, ben buradan play kodu girip geliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar hemen bir tıkla satın alıyorum play kod olarak ve bir T L'lik de indirimim vardı. elli yedi T L'den elli beş T L'ye düştü. Hemen aldık. Direkt bu yüzle bir kombin yapmak istiyorum ama neyse direkt e, kullanacağım her şeyi bir alalım. İşte sadece bu yüz. Çok güzel. Çok kişi almış bu arada ve kıyafetleri de açıkçası benim çok hoşuma gidiyor ama çok kişi yüzü için alıyor diye, alıyordur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şu ayakkabı ve tişört ve şu etek de bu arada güzel de hafif. Neyse bunu da alıyoruz hemen. Şimdi bir tıkla satın alıyorum ve bunu da alıyorum. Alıyoruz. Bir tane de tavuk sürpriz kutusu aç- açmak istiyorum. Ondan da alacağım. Açıkçası böyle elli altı T L'lik paketler cidden çok hoş bence. Şunu almak istiyorum ama alsam mı almasam bilmiyorum. Buna sonra bakarız. beş gün var. Güncellemeyle birlikte bu da gider zaten diye düşünüyorum. Ya da gitmeyebilir. Şimdi bir tane bu sürpriz kutudan alacağım. Umarım elmas e, çıkar ya da zırhın parçalarının çıkmasını istiyorum. on bir tane alacağım. Evet, on bir tane olandan alıyorum. Aldım. Çünkü zırhın çıkmasını istiyorum. Zırhın çıkmasını istediğim için on bir tane olandan alacağım. altı T L'lik olanından almadım. Şimdi on bir tane açacağız. Direkt ayakkabıları çıktı. Yatağı çıktı. Hemen bakıyoruz. Şapkası da çıktı. Evet, altı da çıktı. Tişörtü de çıksın. yirmi elmas çıktı. Güzel. Dolabı çok tatlıymış bu arada. Üstü de çıktı. Kanadı falan varsa arkadaşlar hepsi çıksın. Kullanmak istiyorum. yüz elmas çıktı. İnanmıyorum. yüz yirmi elmas çıkarttım şu anda arkadaşlar bundan. Bunları aldım diyor arkadaşlar. Zırhın bütün parçalarını almadım galiba.
Şimdi tekrar veriyor. Evet. Elmasım bayağı oldu <laughs> sanki. Bana hepsi zırhın bütün parçaları çıktı. Ayakkabı çıktı, eldiven çıktı. Hemen e, aldıklarımızı deneyelim. Biz bunları alana kadar akşam olmuş. Şimdi hemen atlet don takımını giyiyorum ve aldıklarımı deniyorum. Elmasımız bu arada bir anda uçtu diyelim. Hemen yüzümüz ay, aşırı güzel. Cidden çok güzel. Ama açık renk buna daha çok yakıştı gibi. Şu ten rengini kullandım da. Şimdi saç e, saçın saçı geldi mi? Tişörtleri pardon, saçı gelmedi. Zırh olarak mı geldi bakalım. Zırh olarak gelmemiş. Kıyafetlerini kullanalım biz de o zaman. Ben bunu zırh sanmıştım ya. Şapkası da vardı. Hemen şapkayı da kullanıyoruz. <laughs> Şapkası bir tık kötü, e, garipmiş yani. Ben bunu zırh sanmıştım ya. Neyse. Evet, zırhımız bu şekilde. Ay, e, kostüm bu şekilde. Zırhı yokmuş ya. Ben bütün eşyaları bize çıkmış bu arada. Ayakkabısı, pantolonu falan her şey var. Neyse arkadaşlar, zırhı bu şekilde görünüyor ve arkasında tavuk e, kanat, tavuk tüyleri gibi böyle bir şey de var. Bence gayet güzel. E, e, mistik bir komik. E, mistik bir şey diyelim buna da. Şimdi arkadaşlar hemen yüzünü de tekrardan, şu yüz cidden çok hoşuma gidiyor. Artık kanal yüzüm kanal yüzüm değişmez ama bunu da kullanırım tabii. Sonuçta aldığım için bunu da kullanacağım artık. Şu saçla kullanmak istiyorum. Bunu da kullanacağım. Aa, çok tatlı. Ciddiyim, bayıldım şu anda buna. Şu da bu arada fena değil. Şimdi hemen e, az önce aldığım kıyafetin takımını denemek istiyorum. Nerede bu? Aldım. Ondan eminim. Bu e, tişörtünün bu arada bu takımın, ben diğer aldığım şeye bakacağım. Evet, bu çok güzel. Bayılıyorum şuna. Hemen eteğine de bakalım. Bu arada altı da bu şekilde duruyor. Altı yine idare. Altını bu arada kombinimde e, aklıma bir kombin geldi. Kullanırım belki. Evet, bu bu şekilde. Bu arada bu saçla çok yakışıyor bu yüz. Ondan dolayı direkt bu e, şeyi kullandım. Şapkası yok. Ayakkabısı. Bunun da arkadaşlar tişört ve ayakkabısı cidden çok etkileyici ve güzel duruyor bence. E, kulaklıkta şunu da kullanabiliriz. Bu küpele ne kullanayım bilemiyorum. Şunu kullanalım da bir dakika. Şapkalarda başka bir şey kullanabilirim. Şapka kullansam mı kullanmasam mı bilemiyorum. Şu tacı kullanalım şimdilik de. Eldiven, tavuğun eldiven şeyi de böyle görünüyor. Şimdi ayakkabılardan hemen tekrar bakmak istiyorum. Bunun, evet. Ay bu çok güzel. Ayakkabısı ciddiyim aşırı güzel bir şey. Ayakkabı, ayakkabısına tek kelimeyle bayıldım. Neşeli ayıcık çantamla uyumlu olmadı sanki ya. Bilmiyorum. Ee, ayakkabıyla bu arada yeni kombinler yapacağım. Kombinlerimizi görebilirsiniz size kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız.
Hemen kombinlerimize bakalım. Bu arada bence çok güzel oldu. Ayakkabısı çok güzel. Ayakkabı ciddiyim çok hoşuma gidiyor bu arada. Ee, bir dakika, şu danslı çok iyi bu arada. Şu danslı arkadaşlar bu takım ciddiyim çok güzel. Evet, bu ciddi mükemmel bir şey. Şimdi arkadaşlar diğer aldığımı deneyeceğim hemen. Diğer aldığım takımı. Evet, hemen atletten şeyini çıkarıyorum. Yani kombinimi sıfırlı, sıfırlamak olarak kullanıyorum ben. Buradan da bakabiliriz bu arada. Artık tavuk zırhım yok demem. Ben ona zırh diyorum. Unutuyorum arkadaşlar. Şimdi aldığım şey altlarda olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yüzünü kullandım bir dakika. <laughs> Burada bulamadım. Bana mı gelmedi? Yok. Gelmiş olması lazım. Burada değil. Buradan bulamayacağım. Onu anladım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Buradan bulamayacağım değil. Buradan bulacağım tabii de. Evet, burada. Çok güzel. Saçı pek güzel mi bilmiyorum. Ama saçını da kullanacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar bu da bu şekilde. Bence bu da çok güzel. Hemen bunu da kullanalım. Nasıl kullanalım? Böyle kullanalım. Bu da bence çok iyi. Evet arkadaşlar, aldıklarım bu kadardı. Yeni güncelleme gelecek biliyorsunuz. Geri kalan parayla da yeni güncellemede gelecek eşyalardan belki alırım diye. Şu anda başka bir şey almıyorum. Zaten almak istediğim bir şey de yok açıkçası başka. Yani şunu bilemiyorum. Bunun eteği güzel diye alsam almasam da sonrasında arkadaşlar tişörtü falan kullanamayacağım için, beğenmediğim için bu sefer bu, e, boşa gider diye. Zaten bir, bir sürü eteğim var onun gibi. Şimdi başka hologram zırhını almak var aklımda. Ama arkadaşlar kombinleyebileceğim bir e, paket değil. Yani kıyafet değil. O, o şekilde söyleyeyim direkt. Şundan takasa falan zaten alırım.
Babam bile kimle konuşsam aynı şeyi söylüyorlar normal arama yaptığında.
Şu şey motor bu arada uçuyormuş arkadaşlar. Onu fark ettim. Evet, sizce arkadaşlar kanal yüzü olarak bunu mu kullanayım yoksa Rainbow Pink kıyafetlerin e, o diğer eski yüzümle devam mı? Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Ve bu arada böyle arkadaşlar alışveriş yaptığım videoların uzun video haline gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz. Hoşçakalın.